Herkese merhabalar. Ünal Yapım olarak yeni bir Paladins bölümünde sizlerle beraberim. Eski güzel oyunların birazcık tadını yaşatabilmek adına Skye ile oynuyorum. Bakalım nasıl bir oyun olmuş. Videoya başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Takımda Corvus, Grok, Meldamba, Berik ve ben bulunuyorum. Takım tamamen support ağırlıklı oldu aslında bizimki. Berik'in de olması iyi, en azından orta tarafta birazcık kendini gösterebilir ama karşıda Raum, Sirius, Androxus.
Take a good look. I won't be here for long.
Hemen diğerlerine de değineyim. Allah. Şunu almam lazımdı. Zayıflat önceden sağ taraftaydı, sol tarafta almışlar ha. Bunu farklı vermişler. İlginç. Neyse, diğer tarafta kimler var? Raum, Sirius, Skye karşıda da varmış. Vay vay vay. Yeni karakterimiz var. Bir de Androxus var. Yeni karakterle Androxus el ayağı tutuştum, ben bunları her türlü patlatırım abi. Beni rahat ki yeter ki göremesinler. Sağ sol oynadığım derecede her türlü bunları çok rahatlıkla öldürebilirim. O yüzden yeteneklerimi arttıracağım. Karşıda Sirius da olsa her türlü öldürürüm. Dağlamaya sonrasında vereceğim. Şarjör değiştirmeden sonra, yani marifetli elden sonra dağlamayı o zaman arttırırım. Takımdaki şeylere çok güveniyorum. Supportlara aşırı fazlayız çünkü. Üst taraftan ilerleyelim. Büyük ihtimalle onlar da aynı stratejiyi uygulayacaklar.
Ooh, I like the heels. I brought you a present. I knew you'd drop first.
Yavrum o para öyle atılmıyor. Parayı atıp vurman lazım. Biz de daha önce bu deneyimleri de yaşadık. Bakalım aşağıda mahalle karışık mı? Grok birini kovalıyor. Biz de onu kovalayak. Vay şerefsiz vay. Ne güzel kostümü almış ha.
Too hard. Time heals.
Lan çatıdan aşağı düştüm. Neyse buradan gidelim. Of! Savaşıma karışmayın. <laughs> Savaşıma karıştılar. Ulti dolum hızını da arttırabilirim. Adam parayı kullanmaya çalışıyor ama para ben genel olarak kullandığımda gerçekten sıkıntı oluyor. Yeni karakterde. Ya sıkıntı dediğim oyalanıyor gibi hissediyorum böyle kendimi. Abo, çok iyi yakaladılar. Allah belamı versin, çok güzel yakaladılar. Bizim bizimki değilmiş. Bizim Sirius yapaydı çok iyiydi. Orta taraf yalnız var ya, tam atılacak yerde ha. Vallahi çok güzel yerde.
No, that was
Helal, güzel doldurdunuz. Ah be, şöyle dönüp yere bırakacaktım E'yi.
time's ticking.
Yapamadık. En azından biz kendimizinkini arttıralım.
An enemy is unstoppable.
Oğlum size marifetli elle geliyor. Yarım saat ortadaydık ama adamlar 2 saniye ortada kaldı. Ve aldılar.
That's not ready yet. I brought you a present.
Double kill.
Hits the spot, healer. Enemies are firing on me.
Neredesin?
Time's ticking.
Enemy killing spree.
<laughs> Abi Androxus'un çok güzel hareket yapması. Gerçekten kral hareket çekti. Sağ tıklasaydım alırdım. Ve ultimi boşa atmam. Ben ortada bizimkiler değil onlar vardır diye ultiyi yarma gibi attık valla. Lan geç şuradan.
We make a good couple.
An enemy is
Ah Androxus, balına tüküreyim. İyi gördü. Sirius'u öldürdükten sonra bizimkilerin atak yapmama gibi bir olasılığı yok bence. Rahat öldürüyorlardır diye düşünüyorum.
enemy double kill.
Coming through.
Tavuğa bak tavuğa.
Enemy triple kill.
Görüşürüz.
Time's ticking.
Enemy is
Sen zehirlenmedin mi lan? Oha cana bak, Androxus'un cana bak. Vasatları oynuyor. Bizim takıma bak koçlarım. Biraz ben de ortada durmaya karar verdim. Çünkü daha eğlenceli oluyor. Oo. Görünerek gidebilirim buralarda. Çok sıkıntı değil.
An enemy is godlike. Enemy double kill. Enemy triple kill.
Abi adamların kombinlemesi çok güzel. Sirius'la Androxus yan yana olduğu zaman birazcık zorlanıyorum. Birazcık değil, bayağı zorlanıyorum. Zorluyorlar. O yüzden ultiyi kesinlikle ortada bunlar aldıktan sonra filan atmam gerekiyor.
Come and get me. Ooh, I like the heels. Time's ticking. Time's ticking.
Of! Öldüremedik. Adam da saklıyormuş bak, çakal. Oha! Androxus'un iki kişiyi dışarı atması.
I brought you a present.
Ne oldu güzelim? Koruyucun yok. Yavrum sen ulti açana kadar biz... Gelen yok. Oradan bir gelen olsa.
I brought you a present.
Adamın canı gördün mü? Şu kadar incecik kıl payı canla kaçtı. Aşağı kaçtı. Aşağıda öldürürsünüz umarım. Helal, ulti kombolamaları geliyor. Çok seri güzel hareketler. Koş koş koş. 306'dayız. Orta tarafta bir tık sıkıntımız var gibi duruyor.
That's not ready yet. Time's ticking. I like the heel.
Hadi bebeğim, arka saldırı.
Something special.
1 2. İşte bu be. Onları hedeflemiyordum zaten. Direkt Sirius'u hedefliyorsunuz. Ve oyunun tadı işte o zaman çıkıyor. Adam ikinci ultisini attı. Adam ultiyle iyi oturtturuyor ha. Ben ultiyle o kadar iyi oturtturamıyorum. Allah var şimdi. Adam ultide bir fark yaratıyor.
An enemy is unstoppable.
Hits the spot, healer.
Teşekkür ederim Meldamba.
I can't do that.
Güzel bir dikkat çekme hareketi oldu ama canıma acilen yenilenmesi lazım.
Lo düşüyordum aşağı. Allah, tam ultiyi atacaktım ya. Of, güzel poz olsun diye. Çok güzel oyundu. Ultiyi son an alsaydım ortada bir şöyle bir mor kavramı, pembemsi daha doğrusu. Pembe ile mor karışımı güzel bir patlama. Hoş olurdu finali. Ama iyiydi oyun. 13 kişi öldürebilmişiz. Karşı takımda 32 kişi öldürmüş. Helal olsun. Androx gerçekten çok çılgın oynuyordu. Adam yani her şey diyebiliriz ama gerçekten iyiydi. Mükemmeldi. Bir el daha oynanır abi bunun için. Bu arada Korsan Balina binek paketi çıktı. Abi paket bu seferki gerçekten güzel. Ya her seferinde güzel. Oyuna gelen tek güzel şey bence kıyafetler abi. Karakterlerin kıyafeti. Ana! Tüh, Sati alacaktım. Neyse adamlar aldı. Biz de ne oynayalım ne oynayalım, farklılık olsun. Ne eksik? Tank eksik. Tank ben alırsam burada en fazla Raum alırım ki birazcık kendimize gelelim. Gücümüzü ortaya koyalım. Şöyle bir ateş gücü verelim. İnşallah Io'nun ata şeyi kart diziliminde o tilkisini attığı zaman çevreye her saniyede mi her 3 saniyede bir 500 can yenileme hakkı veren şey vardı. Can iyileştiren daha doğrusu. Yeteneği vardı. İnşallah onu almıştır. Onu almadıysa ben perişan. Orta tarafa falan atmazsa çok sıkıntılı olabilir. Raum'un bu kostümünü görmemiştim lan ben. Oha. Vay vay vay. Oğlum oyunu bıraktığım süreçlerde olan şeylere bak. Bir seferlik kullanıyor mu şu anda? İnşallah kullanıyorumdur. Satın al diyor ama şundan da satın alabilirim. Görünüm takviyem yok herhalde. O yüzden göstermedi. Evet, vermedi. Görünüm takviyem olsa uf, efsane olurdu. Bir ara deli gibi harcıyorduk ya. Ben kazayla onu harcayıp yine eski kostümleri kullandığım oldu ya. Çok bilmiyordum başta onun ne işe yaradığını. Saçma sapan harcıyordum böyle. Takımdakilere bakıyorum ne kadar iyi kostüm var diyorum. Meğersem bütün takıma işliyormuş. Bakalım neler var. Sati var karşıda. Raum var. Lin var, Lian var, Rey var ve Genos var. Karşı takım çok support olmuş oğlum. Niye böyle iki tane var ve Raum var yani. Beni bu iki support parçalar. Ben direkt ortadan hiç dalmayayım. Boşu boşuna arkadan filan dolanayım. Beni felaket öldürürler. Ulti dolumuzunu %60 arttır. Her türlü bu. Çaresizlik vereceğiz bunlara karşı. Abi olabildiğince koşturacağız. Ardından basacağız Q'ya, basacağız Q'ya. Hemen yaşam sökme alalım. %10 can çalma ve moral desteği. Bunlarla ilerleyeceğiz. Ondan sonra dağlama. Kesinlikle dağlama almamız lazım. Diğer türlü biz iş yapamayız. Bizi parçalarlar. Kelle melle çekme hikaye, ben söyleyeyim. Bizi iki tane support'un olması, hele bir tanesinin Io olması, pardon Rey olması bizi bitiriyor. O kadın sürekli heal yapıyor. Adama yapışıyor abi. Patır patır. Keşke Raum yerine başka bir şey alsalardı ya.
Çok aynı olduk. Bir önceki maçın acısı çıkacak gibi duruyor.
The battle has begun.
İyi, önde gidiyoruz. Erken gitme taktikleri vol 1. Abi köprüde patır diyorum şimdi.
First blood.
Of! F hareketini çekince öldüm. Diğerleri ne yapıyor? Abi iki adam orada oluyorum Allah aşkına ya. Allah aşkına ya. Girin öldürün. Raum'u sallayın. Abi yok ya. Ben ortaya ilkinde girseydim ben kesin ölürdüm. Direkt ölürdüm. Oradan biraz saldırarak bir nebze zaman kazanmayı denedim ama.
Payload.
Nasıl? Abi adamlar var ya felaket kafama okuyor. Felaket.
Enemy double kill.
Biri double kill çekti lan. Alınmayacak gibi değiller. Göğüs göğüse biraz zorlanıyorlar. Onu fark ettim. Raum'da bir tık daha ön plana çıkabilirim herhalde. Arka planda Ion'un güzel heal'ini hissettim yani. Allah var bir önceki. Yani şurada bir kendimizi şöyle gizliden göstersek. Aslında bir F çakıp ardından E ile giriş yapabiliriz. Oo kral. Kral ultiyi çok güzel attı. Helal olsun. Ultiyi çok güzel yerde düşünüp kullandı. Sola doğru kaçsam yakalayamazdı ama sağda doğru ilerlediğim için bir anda patlattı tabii haliyle. Tam aracı korumaya gidiyorum.
30 seconds remaining. 15 seconds remaining. 10,
O iş bende millet.
8, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Oyalama deyince akla tek gelen isim. Ünal Yapım. <laughs> Tankta güzel oyaladım. Ultim var. Adamlar ultisini büyük ihtimalle kullandı. Direkt ortadan göğsümü gere gere gideceğim ve ultiyi yere çaktığım anda en az 2 adam öldürmeyi hedefliyorum. Bakalım yapabilecek miyiz? Kafataslarımızı da aldık. 12 saniye sonra oyun başlayacak. Bakalım item alabiliyor muyum? İtem alamıyorum zaten. Son gaz doldurmuşuz. Ya itemi olabildiğince can çalma ve moral desteğine verdim. Ultimi olabildiğince hızlı çıkartmalıyım. Karşıdaki Raum da dağlama yeteneğini kullanmış. Mantıklı. Bizde hiç kimse dağlama almadığı için karşıdakileri bir tık öldüremiyoruz. Aslında karşıda iki support olduğu için bizim daha çok dağlama almamız gerekiyordu. Neyse. Elimizden geleni yapalım. Oyuna ilk önce gidebilmem benim için bir kar. Çünkü en azından normal sol atağa önceden başlarım. Zaten anca geliyorlar. Adam ultiyi açtı evvel. Ben ortada durmakla yükümlüyüm. Gençler siz çünkü durmuyorsunuz, Allah var.
Overtime.
Tutmayın küçük enişteyi.
Ah, Efe adam üstten parasıyla öldürdü lan. <laughs> Çok iyi ya. Adam oynamıyor zaten. Para atıyor şerefsizim. Ultim var. Uf, arkadan bir gömsem var ya yere. Ulan resmen köpüklü köpüklü tüküresim geldi. Eğer sağ kanattan ilerlersem görünmeden bir ihtimal.
30 seconds remaining. 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1.
Ah! Yapma şunu. Neredeyse öldürüyordum. Güzeldi ama Allah var. Çok efsane bir oyundu. Dağlama alma vakti geldi. Sakin ol küçük enişte. Neredesin? Güzel. Şimdi itemleri iyi dizdim. 2 tane dağlamam var. 2 tane moral desteğim var. 2 tane yaşam sökmem var. Ve bir tane marifetli elim var. Marifetli eli birden üzerine geçmeyeceğim. Alabilirdik aslında. Çok güzel alabilirdik ama Lian son dakika iyi kaçtı. Onu öldüremedim.
Spawning in 15 seconds.
Bizde Skye'ın olması falan işimize yarıyor. Allah var. Şimdi yine ortaya göğsümü gere gere gideceğim. Çünkü ultim var abi. Adamı hemen gider gitmez patlatabilirim. Biraz kafalardan isabet edip benim kelleleri toparlamam lazım.
2.
3-2-1 taktiğini son dakika girerek ön planda ilerleyelim. Adamın önüne nasıl geçtim? Yemin ediyorum. Adam önceden atıyor ki attan düşsünler diye. Halbuki
Enemy
Yapma şunu ya. Öldürün içeridekileri artık ya. Abi kadın oyunu bırakmış.
Enemy killing spree.
Adam oyunu bırakmış. Olaya bak. Hiç yaşanmayacak olaylar ya. Ne güzel ortaya alıyorduk ya.
Ooh, I like the heat.
Lan girin girin.
Enemy killing spree.
Skye. Skye helal olsun la. Yemin ediyorum oyuna tek canla başla asılan Skye var ya. Boşu boşuna 3-2 olduk ya. Ayı oyunu sattı resmen. Abi adamın canı bir dişten full'e çıkması efsane ya. İki support'un gücü işte.
Enemy rampage.
Group up. Attack the objective.
Ulan bizdeki diğer Sati bizdeki Sati'yi öldürdü lan, olaya bak. Normalde yapamaması lazım.
Enemy killing spree.
Yapma. Basmamışımdır inşallah. Genos ultiyi sadece bana kullanıyor bak, şerefsizim. Genos'u ne zaman görsem bana ulti çakıyor. Biterse Ayo yüzünden yemin ediyorum bak. Taktiksel atak.
30 seconds remaining.
Abi ulti vardı, ulti. Ulti bir otursa bak kimse yok, kimse yok, bitecek. Vallahi bitecek.
Defeat.
Yapmayın abi ya. Bebek gibi el, bebek gibi ya. Orada ölmeseydim, ulti bir basaydım 4-5 kişi yerde seriliydi böyle. 4 ya da 5 kişi seriliydi abi.